Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile Vue.js'in yirmi dokuzuncu bölümüne hoş geldin. Bu bölümde slotlarla ilgili başladığımız konunun devamını getireceğiz. Geçen bölümde slotun ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını görmüştük. Bu bölümde ise slotlarda isimlendirme ve default içerik nedir, bunları inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Yine geliştirme ortamımız hazır. Sol tarafta Visual Studio iki bin yirmi iki, sağ tarafta da default browser'ımız Firefox şu an projemizi göstermekte. Bir önceki bölümün, yani yirmi üçüncü bölümün projesini aldım. yirmi dördüncü bölüme kopyaladım. Ama üzerinde C S S'te biraz oynamalar yaptım. Gördüğün gibi şu hale getirdim. Ee, sadece görsellik için esasında hiç gerekli olmayan bir şey. Bir de geçen bölümde sıkıntı yaşadığımız bir nokta vardı. Şu C S S üzerinde işlem yaparken C S S'e yazdıklarımız uygulanmıyordu. Tam olarak neden olduğunu anlamadım ama şu scoped'u yanlış yere yazmış olabiliriz önceki bölümlerde. Yani lang'dan önce yazdıysak belki bundan dolayı bir problem yaşamış olabiliriz. Şu şekilde yazdığımızda herhangi bir sıkıntı olmadan bunun çalıştığını gördüm. Bunu da e, hızlıca düzeltmiş olayım. Yani önce lang'ı sonra da scoped'u e, kullanabiliyoruz. Dikkat edersen iki bin yirmi iki iki bin on dokuzdan farklı olarak bu Sass veya S C S S kodlarını da doğru şekilde formatlayıp gösterebiliyor. Bunun için özel bir plugin de kurmadım. Hatta şöyle extensionlarıma bakacak olursak esasında default olan extensionlar haricinde hiçbir şey kurmadım buraya. Belki biraz daha şey yapmamız gerekebilir. Evet, şunlar mesela default geldi. Ben bunlardan bunları e, elle kurmadım açıkçası. Kendiliğinden gelen şeyler. Tabii belli bir noktada bunların bir kısmı için Live Share'de her zaman olduğu gibi yine güncelleme varmış. Şuradan da bazı şeyleri eklememiz gerekir diye düşünüyorum ama neyse, şu an çok önemli değil. Zaten projemiz çalışıyor ve geliştirmeye de bu şekilde devam edebiliriz. Şimdi bir önceki bölümde yaptığımız komponent, component container'dı. Hemen bunu kodunu inceleyecek olursak işte şurada bir tane div oluşturmuştuk. Ben diğer bölümden farklı olarak bu divin içerisinde iki tane span ekledim. Slotumu bu spanın içerisine aldım. Aynı şekilde label'ımı da yine başka bir spanın içerisine aldım. Bunu neden yaptım? Çünkü şu arkadaşlara bir C S S vermek istiyordum. Bir boyut vermek istiyordum. Yani boyutları label'ın üzerinden değil de bu span üzerinden vermeyi tercih ettim. O yüzden bu spanları yerleştirdim. Şimdi neden span diye düşünecek olursak da div yerleştirmek de mümkün ama div yerleştirdiğimizde bunları yan yana getirebilmek için float'u açmak gerekiyordu. Ben de bunu yapmak istemedim açıkçası. O yüzden div yerine span yerleştirdim. Ve bu spanların da size'ları alabilmesi için inline bloklarla display'ini değiştirdim. Yani esasında div yapsam da aynı şeye gelecekti. Şu arkadaşı belki yine orada kullanmak zorunda kalacaktım. Çünkü yan yana gelmeleri için ya float yapmam lazım ya da bunu yapmam lazım. Bu iki seçenekten biri var elimizde. Bu şekilde şu görüntüyü almış oldum. İşte text box'ların genişliğini yüzde yüz yaptım bu sayede. Şu genişliğe oturacak şekilde text box'larımız büyüdüler. Aynı şekilde select box'ımızı da benzer bir boyutla boyutlandırdım. Hatta onları da şöyle göstereyim. Mesela text box'ı şu şekilde bir C S S yazarak işte font size'ını on iki puntoya, şurada yazdığımız fontun şu arkadaşla aynı olmasını istiyordum. Hep küçük gözüküyordu. Onun için de direktman text, e, input text'te bu atraksiyonu uygulamamız gerekiyormuş. Bunları yaptıktan sonra şu görüntüye ulaştı. Tabii bu arkadaki bir e, shadow var. O shadow'u da nasıl yaptığımı göstereyim. AppView'u açıyorum. AppView'un içerisinde şöyle birkaç tane eleman yerleştirdim. Bütün fontları şuna çevirmek için şu reset elemanını koydum. Ee, yıldız bütün elemanlara demek anlamına geliyor C S S'te. O yüzden bütün bu sayfanın içerisindeki bütün elemanlar font family olarak şu tanımı kullanacaktır demiş oluyoruz. Şurada bir e, I D app e, divimiz vardı. O I D app divinin içerisine yine font family'yi burada da yazmışım ama yukarıda tanımladığım için artık bunu burada yazmama gerek yok. Bunu silelim. Şunlar vardı zaten. Bir de şu grubu şu alttaki elemandan ayırmak istediğim için onu da şöyle yaptım. Buraya bir div yerleştirdim. Form content div'i. Ee, sonra da şu output olarak alttaki kısımda output divinin içerisine yerleştirdim. Böylelikle bunları ayırmış oldum. Ayırdığım anda da otomatikman form content'in üzerine bir şeyler yapma şansım oldu. Ki orada da boş geçmedim. İşte genişliğinin beş yüz piksel olması ve margin sıfır auto bu sayfanın ortalanmasını, e, komponentin olduğu konteynere ortalanmasını sağlıyor. Burada da sayfaya e, odaklı olduğu için sayfaya ortalanmış gibi oldu. Sonra da shadow için şu şekilde bir tanımlama yaparak bunu çözmüş oldum. Şimdi tabii bu shadow'u nasıl buldun sorusu hemen aklımıza gelebilir. Bu sorunun da cevabı esasında çok basit. Hazır bir site var. Burada shadow'u şey yapmak için, belirlemek için. Ee, ondan yararlandım esasında. Hemen bulmaya çalışıyorum. Evet. Şu site H T M L C S S J S nokta com C S S Generator Box Shadow dediğinizde şöyle bir sayfa açıyor. Bakın şurada preview'u görüyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi ayarları uygulayabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Şöyle mesela şöyle biraz daha yukarıdaymış gibi dursun diye şöyle de şöyle mesela şu halde bir elemana sahip olabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra sayfanıza eklemeniz gereken kod bu. Bunu alıp sayfaya yerleştirdiğinizde şu görüntüye benzer bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Hazır bazı elemanlar var. Bir de şu use this'i tıkladığınızda şurada da bir örnek şeklinde bunu size gösteriyor. Bunu nasıl kullanabileceğinizi bu şekilde gösterdikten sonra şu kodu alıp ben direktman şuraya yerleştirdim. Böylelikle görüntünün oluşmasını sağladım. Bu sayfanın linkini aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdi bu şekilde elemanımızı hazırladık. Evet, o zaman şimdi buraya ben hiçbir şey yazmazsam ne olur? Bir ona bakalım istersen. Onun için şu arkadaşı bir kopyalıyorum. Bir alt satıra yapıştırıyorum. İçerisine de şu şeyi sildim. Yani content'te hiçbir şey olmayacak dedim. Hatta şuraya da yaşınız değil, <clears throat> deneme yazmış olalım. Hatta şu arkadaşı da komple şöyle kapatalım. Bunu yaptığımızda dikkat edersen burası boş kaldı. Belli durumlarda buranın boş kalmasını istemiyor olabiliriz. Yani oraya bir şey yazsın. Mesela. Onun için ne yapabilirim? Slot'a default bir değer vermem lazım. Eğer slot doldurulursa gönderilen bilgiyle burayı doldur. Ama doldurulmazsa o zaman içerisinde otomatikman şunu göster diye. Bunun için de slotumun şu yazımını değiştirmem gerekiyor. Tanımladığım yerde diyorum ki boş kontrol şeklinde bir yazı yazalım buraya ve bunu kaydettiğimde direktman denemenin karşısına boş kontrolün geldiğini görüyorum. Böylelikle slotların içerisine default değer ataması yapabilmiş olmaktayım. Bu tabi burası için çok anlamlı değil ama bazı yerlerde karşımıza çıkacak. Hatta hemen bir ikinci konumuz olan isimlendirilmiş slotlara gelelim. Şimdi burada default slot'tan bahsetmiştik. Bu slot bizim için şu komponentin içerisinde direktman şuraya yazılan ifadeyi gösteriyordu. Yani buraya ne yazıyorsak otomatikman gelip şu slot alanına doluyordu ki buna da isimsiz olduğu için default slot demiştik. Gelelim şu arkadaşı da default'u bu olsun. Default'u bakın burada default'u aynen koruyalım. Ama istediğim zaman da buraya farklı bir şeyler koyabileyim istiyorsam o zaman burada bakın şunu yapabilirim. Şuraya bir slot daha açarım. Tabii bu slotu böyle tanımlarsam hemen bir sıkıntı olacağını düşünebiliriz, değil mi? Aşağıda da bir slot var, yukarıda da bir slot var. O zaman şöyle olur. Sizin slotun içerisine doldurduğunuz şeyi bu iki yere de yazmaya kalkar. O yüzden bu iki slotu birbirinden ayırmam lazım. Bunun için de yapabileceğim şey tabii ki bu slota bir isim vermek. Name diyerek ben buna label isminde veya label area isminde bir isim vermiş olayım. Bu isim sayesinde bu iki slot artık birbirinden ayrıldı. Şimdi kaydettiğimde sayfada herhangi bir değişiklik görmeyeceğim. Çünkü bu kullanıldığı yerde o değeri değiştiren herhangi bir arkadaş yok. O yüzden de doğal olarak şu işlem default değerin kullanılması şeklinde ilerletiliyor. O yüzden de herhangi bir değişiklik olmadan sayfada görüntüde bir değişiklik yaşamıyoruz bu slotu tanımlama ve isimlendirmeden dolayı. Nasıl, o zaman soru şu olabilir tabii ki, nasıl ben bu elemana istediğim şeyi göstertebilirim? Veya buna nasıl hani default slota veri gönderirken direkt içine yazıyordum. Ama mesela buna veri gönderirken ne yapacağım? Değil mi? Onu yapabil-, bunun çözümü ise şöyle olacak. Mesela diyelim ki şu yaşınız yazısını başka bir şekilde yazmak istiyorum ben. Bunun için buraya gelip bir tane span yerleştiriyorum ve yaşınız diyorum.
Şimdi bunu yazdığım zaman kaydettiğimde gördüğün gibi yaşınız yazısını tepeye çıkarttı. Buraya almadı. Ama benim amacım bu yaşınız yazısını şuraya almaktı. Hatta yaşın yazalım şöyle. Farklılık olduğunu görmüş olalım. Öbür türlü label'la çakışacak çünkü. Tamam. Şimdi ben bunu container, e, component container içerisindeki şu slota yazmak istiyorum. Bunu yapabilmenin yolu da çok basit. Bu arkadaşın span'ın içerisine v slot deyip slot iki nokta üst üste yazıp slotun ismini veriyorum. Label area demiştik. Bunu kaydettiğimde evet, bir hatayla karşılaştık. Bakalım hata neymiş? Şu eksiye kızdı büyük ihtimalle. Tamam, onu şöyle yapalım. Ve buradaki ismini de zaten bir arada kalmıştım bunun çalışması konusunda. Evet, şimdi save ettiğimde yine kızdı. Güzel. Can only be used to components or template. V slot'u bu şekilde yazabiliyorduk. Hemen <clears throat> Vue J S nokta org'dan bir kopya çekelim. Her zaman bir yardıma ihtiyacımız olabiliyor. Gördüğün gibi. Evet, named slot'ta slot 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 şeklinde şu şekilde doğru tanımladık. Hmm. Template yapıp template'in üzerinde tanımlamış. Zaten hatada da dikkat edersen öyle diyordu. Hemen geldiğimizde v-slot can only be used on components or template. V-slot sadece komponentler veya template için kullanılabilir diyor. Güzel. O zaman şöyle yapmamız gerektiğini buradan anlamış oluyoruz. Şurayı template yaparsam herhangi bir problem kalmayacak. Evet. Template yaptığımda dikkat edersen bak burada yaşın şeklinde değişti. Diğerlerinden bir farkı yok. Ama şöyle bir farkı var. Üzerine gelince burada bir yazı yazacakmış gibi e, mouse ikonum değişirken yukarıya çıktığımda sanki tıklanacakmış gibi değişiyor. O yüzden bunun iki, e, iki ayrı element olduğunu da buradan anlamış oluyorum. Şurada bir label var ve burada da direktman yazı var. Hatta span'la yerleştirmiş kendisi de. Mantıklı. Benim yazdığım span'ı almadı da. Hmm, bu acaba şey mi? <clears throat> Evet evet e, bu şöyle şuradaki span. Şuradaki span'ı gösteriyor. Evet, bu şekilde elemanımızı halletmiş olduk. Yani slotu oluşturup o slota isim vererek bir komponent içerisinde birden fazla slot kullanmamız mümkün. Böylelikle slotla ilgili nasıl kullanabileceğimizi de burada görmüş olduk. Bir komponenti veya hani var olan hali hazırdaki başka bir komponenti buraya koyabilirmişiz. Mesela şu template yerine şey de koyabilirdik. Label'ı da direktman alıp buraya koyabilirdik v-slot'la. Öyle kullanmak mümkünmüş. Ya template'te ya da v e, bir komponentte kullanacaksın diyor. Sonra bunun hangi slota e, ait olduğunu söylemek içinse v-slot iki nokta üst üste yazdıktan sonra slotun ismini buraya yerleştiriyoruz. Az önce acaba doğru muydu? Neyse, şu an çok o konuya girmeyelim. Bence bu noktada bırakmamız yeterli olacak. Yani şuradaki yaşınız yazısı yerine yaşın şeklinde yazının değiştiğini görmüş olduk. Bu şekilde slotlarda isimlendirme ve slotun default değerini görmüş olduk. Bir sonraki bölümde slotlarımızın parametrik olarak nasıl çalışabileceğini inceleyeceğiz. Onun için de daha karmaşık bir örnek hazırlayacağım ve o örneğin üzerinden detayları inceleyeceğiz. Hatta şöyle bir örnek olacak. Bir grid tasarlayacağız burada, data grid. O data grid'in içerisindeki kolonlara template'ler atayarak bu template'lerin nasıl doldurulabileceğini göreceğiz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.